Selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere otuz bir Ağustos Perşembe günü, yani yarın Şampiyonlar Ligi grup kuralları çekimi yapılacak. Şanlı Galatasaray'ımız uzun bir sürenin ardından tekrar hak ettiği yere, Şampiyonlar Ligi'ne geri döndü. Grup kurallarına dördüncü torbadan katılacağız. Heyecanla kuralları beklerken biz de simülasyonda kendi gruplarımızı oluşturduk. Bakalım gerçek kurayla kendi çektiğimiz kurallardaki takımlardan kaç tanesini tutturacağız? Dilerseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, Manchester City, Inter ve Salzburg'la beraber A grubuna düştük. Açıkçası Manchester City benim karşılaşmayı en çok istediğim takımlardan bir tanesiydi. Sizler de yorumlarda hangi takımlarla karşılaşmamızı istiyorsanız veya grup kurallarındaki tahminlerinizi belirtebilirsiniz.